Bilmiyorum. Senin varsa alalım birkaç çözümün.
Bu sene için diyorsan artık çaresi sadece bir Trabzonspor maçı var. Onu alıp final oynamaktan başka bir çareleri zaten yok artık.
Hı hı.
Ama gelecek sezon için çare diyorsan şimdiden kime ama hangi hocada karar kılmışlarsa hemen getirmeleri gerekiyor. Ve bence başkanın hem güven tazelemek hem de bence kayıt açısından, para açısından çok kaliteli olabilir yönetim. Çok paralı insanlar, çok kaliteli insanlar olabilir ama futbol iklimi açısından bence çok zayıf yönetimin değiştirmesi gerekiyor.
Gelecek sezon peki yerli mi yabancı mı?
Mesela bence yerli olursa çok yıpranacak. Yani görünen o biliyorsunuz. Belki bir Erol Hoca olursa çok yıpranmayabilir ama diğer ya biliyorsunuz Cuma günü bir Abdullah Avcı haberi çıktı. Hepimiz bunu yani geliyor mu diye konuşurken nasıl bir tepki verildiğini hepiniz gördünüz sosyal medyada.
Evet.
Ya o yüzden yabancı daha ağır basıyor. Ama hani yabancıya da Avrupa'ya gidemezsin, hangi yabancıyı kolay paraya getirebileceksin ki? Yani hangi yabancı ya Avrupa'ya gidemeyeceksin, maddi durumun kötü, nasıl getireceksin? Yani işi çok zor Fenerbahçe'nin. Mesela size bir soru soracağım.
Tabii tabii.
Büyük ihtimal siz de bilmiyorsunuzdur. Fenerbahçe'de hafta içi bir yönetici görevinden ayrıldı. Bu haber bile olmadı. Bunu kim olduğunu siz biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Ben duyum almadım.
Evet. Neden? Çünkü kimse tanımıyor. Nazlı Hanım. Nazlı Ercan Fenerbahçe Yönetim Kurulu görevinden istifa etti. Ya normalde Fenerbahçe Yönetim Kurulu'ndaki bir ismi herkes tanır değil mi?
Evet.
Nazlı Hanım'ı kimse...
Ve olay olur yani. Biraz daha konuşulur yani. Gündem olarak konuşulur.
Yani işte benim anlatmak istediğim bu, Nazlı Hanım görevinden ayrılıyor. Bunu sosyal medyasından yazıyor. Ya benim kendi sitemde kimse yazmadı bile arkadaşlar. Yani düşünün Fenerbahçe yönetimini. Mesela Sayın Burhan Karaçam derbi günü bir konsere gidiyor Yunanistan'a. Daha sonra öğreniyoruz. Yani Fenerbahçe yönetimi daha güçlü olmalı. Yani tamam Aziz Yıldırım'ı beğeniriz beğenmeyiz ama yönetimindeki herkesi biz ezbere sayardık.
Kesinlikle.
Kabul edelim. Yani kesinlikle değişmesi gerekiyor Fenerbahçe yönetiminin. Ya bunu Sarper benden basketbolu daha iyi biliyordur.
Katılıyorum sana.
Ben de fena bilmiyorum ama o çok da güzel yayınlar yapıyor. Ya Fenerbahçe basketbolda da aynı futbol gibi yani tepe taklak olmak üzere.
Koray, programın başında Melih bana söz verdiğinde aynı şeyi söyledim. Öğlen programımızda, maç günü programımızda Resul Bulut'u bağladım.
Evet.
Fenerbahçe Beko ile alakalı bu hafta cümleler kurarken şunu söyledim. Yani Fenerbahçe hücumda üretmekte zorlanıyor. Hücumda üretmekte zorlandığı zaman savunmada da peş peşe aksamalar meydana geliyor ve bir kırılgan bir yapıya dönüşüyor. Aynı şekilde yani futbolda da aynı şekilde hücumda üretmekte zorlanınca savunmada tamamen kırılgan bir Fenerbahçe izliyoruz futbol takımında da.
Çok bir... İnanılmaz birbirine benzerlikleri başladı. Ben öyle düşünüyorum Sarper. Dün ben maçı 3. periyottan sonra izleyebildim. Futbolla o kadar birbirlerine benzer bir durum var ki.
Evet.
Ya O kadar kırılgan iki takım oldu ki futbol ve basketbol takımı.
Evet.
Yani bunlara artık bir çözüm bulunması gerekiyor. Fenerbahçe futbol takımı 6 maçta 3 puan alamaz ve Fenerbahçe futbol takımının oyuncuları Denizlispor'a beraberlik golünü 90. dakika attıktan sonra sevinemez arkadaşlar.
Evet.
Sevinemez yani.
Bu lafa imza atıyorum Koray.
Ben böyle düşünüyorum.
Bu lafına imza atıyorum.
Sevinemez. Ya inanamadım yani. Yani taraftar da, Fenerbahçe'nin taraftarı da artık boş vermiş durumda.
Bu arada şunu söyleyeyim.
Ya daha çok inanılmaz yani.
Şampiyonluk yolundaysan sevinebilirsin. Ama şampiyonluk yolunda değilsen sevinemezsin.
Tabii. Yani benim anlatmak istediğim o. Sen 6 maçtır kazanamıyorsun. Deniz gol atmışsın. O topu hemen ağlardan alıp santraya koyman lazım. Gol sevinci yaşıyorsunuz. Yani bugün çıkarılan kartlarda oyuncuların 5 tanesi kart cezalısı oldu. Ya takım tamamen bırakmış sezonu yani. Ya bu nasıl düzelecek ben bilmiyorum ya. Mesela Ozan Tufan ve Serdar'ın kartlarında bilerek kart gördüler. Yani göz göre göre cezalı olduklarını biliyorlar. Ya mesela Serdar da cezalı, haftaya kim oynayacak? Jailson, Gustavo.
Ya gitmeyelim mi Konya'ya dediler sence yani?
Ya ikisi de <laughs> yani ya bilmiyorum, mantıklı değil. Biler yani göz göre göre kart görüyorlar. Yani tamamıyla bırakılmış bir durum var. Yani keşmekeş bir durum var Fenerbahçe'de. Ya Sayın Ali Koç 3 Haziran 2018 geldiğinde ben o gün oradaydım ve inliyordu stat. Ali Koç başkan olacak, güneş doğacak diye. Yemin ediyorum 10 gün Fenerbahçe güneş doğmadı 1,5 yıldır. Ya 10 gün güzel gün geçirmedi Fenerbahçe. Yani inanılmaz bir 1,5 yıl yaşıyor. Bilmiyorum nasıl düzelecek bu. Ama kesinlikle artık pazartesi salı Fenerbahçe'nin teknik direktörü işte Roger Schmidt mi, Abdullah Avcı mı, X şahıs mı, Erol Bulut mu hemen belirlenip bu takımın başına getirilmesi gerekiyor bence.
Ya bu belirsizlik de aslında Fenerbahçe'yi daha kötü duruma sürüklüyor aslında Koray.
Tabii.
Ya tamam, hata yapmayalım, biraz daha inceleyip sık dokuyalım düşüncesi de hakim olabilir. Yani o noktada sütten ağzımız yandı düşüncesi de hakim olabilir ama yani bu belirsizlik de hiç hoş değil.
Evet.
Takım dediğin gibi yani tamamen bir boş vermişlik durumu var. Bilerek kart görme demek istemiyorum ama yani en önemli iki oyuncu her ne kadar yani Serdar Aziz çok tartışılan bir stoper. Evet, ben hala az önce de kurdum o cümleyi. Fenerbahçe'nin stoperi olduğunu kesinlikle düşünmüyorum Serdar Aziz'in ama şu kadro yapılanmasında Serdar Aziz artık vazgeçilmez bir stoper haline büründü Fenerbahçe'de.
Tabii.
Ama yani Serdar Aziz de yokken, Ozan Tufan da yokken bir teknik direktörsüz belirsizliği de Altay da yok.
Altay da yok mesela.
Altay da yok.
Altay'ın mesela bence bugün Serkan Kırıntılı'nın sarı kartı da konuşuldu.
Evet.
Bilmiyorum senin yorumun ne ama Altay'ın Serkan Kırıntılı'nın sarı kartından çok bugün Fenerbahçe oyuncuların sarı kartı bence daha fazla konuşulur. Dün mesela Beşiktaş'ta 3 oyuncu vardı ceza sınırında.
Tabii ki.
Derbiye de vesaire. Dikkat ettiğiniz zaman sarı kartı görmüyorsunuz ama Fenerbahçe'de böyle bir durum söz konusu değil.
Kesinlikle yani Altay gördü. Tolgay da yok. Yani 4 isim olmayacak. Zaten Kruse büyük ihtimal yok, sakatlandı.
Evet.
Emre'nin olup olmayacağı bellisiz. Zaten revire döndü takım. Yalnız mesela bugün inanılmaz bir hayal kırıklığım var. Ya ilk yarı Ferdi diye bir futbolcu sahada gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Yani bize Ferdi'yi övdük ama ilk defa ilk 11'de başlayan Ferdi'den açıkçası ben daha iyi şeyler bekliyordum.
Müthiş bir fırsattı aslında, değil mi?
Yani çok aynen öyle yani hiçbir verim veremedi. Mehmet Ekici'ye kızmıyorum. Mehmet Ekici yani kanatta oynayamaz. Mehmet Ekici'yi ısrarla kanatta oynatmaya çalışıyor ama oyuncunun doğal yeri o değil ya. Ya Kruse'nin yerine oynatacaksın ya ön libero bile oynasa daha iyi kullanırsın. Yani Fenerbahçe'de oyuncuların çoğu yerinde de oynamıyor.
Evet.
Ben en çok üzüldüğüm isimlerden biri Gustavo ve Vedat Muriç'e de hani form düşüklüğü diyoruz da oyuncuya top da gelmiyor. Yani Vedat Muriç ne yapabilir tek başına? Yani bilmiyorum.
Katılıyorum.
Çok sıkıntılı Fenerbahçe'nin durumu. Ben sizin de çok merak ediyorum. Mesela yabancı mı Türk mü Fenerbahçe için daha mantıklı? Ben artık bilmiyorum. Yabancı gelsin yoksa bu süreç böyle, evet ama iyi bir yabancı.
İyi bir yabancı.
Yani Roger Schmidt kötü bir hoca değil ama son Çin macerası öyle çok çok övülecek bir durumda değil.
Hı hı.
Ben bugün attım. 4. bitiriyor Beijing Guoan'la ve yani sezonda 7 mağlubiyet alıyor bence. Fenerbahçe sezonda 7 mağlubiyet alırsa şampiyon olamaz mesela.
Alman patentli bir teknik direktör olması görüşündeyim ben.
Yani Roger,
Sanki biraz daha bizim futbol iklimimize Alman kökenli teknik adamlar daha fazla iş yapıyor. Yani Cocu gibi Hollanda kökenli, Hollanda ekolünden birini getirdiğin zaman zaten kırılgan bir takımınız var, kadronuz var.
evet.
Kırılgan bir teknik direktör de getirmiş oluyorsunuz.
Türkiye'yi hiç bilmeyen teknik direktör getirdiler.
Evet, evet, evet.
Rıdvan Hoca teknik direktör konusunda öneride bulunmuş. Kimisi sence kimi önermiştir? İkinize de sorayım.
Bence ya Aykut Kocaman önerdi ya Abdullah Avcı'yı önerdi bence.
Yerli mi yabancı mı? Yerli mi?
İkisinden birini önermiştir.
Bilmiyorum, yazmamış.
Ben öyle düşünüyorum. İsim söylemedi, ben dinledim onu.
Yani hı.
İsim söylemedi Merih. Yani ama benim şahsi kanaatim ya Abdullah Avcı ya Aykut Kocaman demiştir. Ama hani Ali Koç dinler mi bilmiyorum. Ben 3 hafta evvel söyledim. Keşke Rıdvan Hoca'yı getirse şu kalan haftalarda. Hani takıma bir abilik yapsa. Ya mesela şimdi Emre Perşembe takımın başındaydı Merih Sarper.
Evet.
Cuma <laughs> antrenman yapıyor. Yani böyle de olmaz. Ya takımın başına gelecek Emre, yanına bir hoca getireceksiniz gene işte bugünkü beyefendi gibi ya da başka birisini. Yani Emre de bir hoca bir olmaz ya, burası Fenerbahçe. Yani böyle bir şey olmaz.
Evet.
Yani Volkan Demirel zaten sahaya inemiyor. Yani bilemiyorum ama hiç gidişat tabii.
Yetersizliğinden dolayı, lisans yetersizliğinden dolayı.
Gidişat hiç iyi değil Fenerbahçe'nin yani.
Tuncay Şanlı'nın ismini duydum ben hafta içi ama şu
2 yılda
Şu anda da Fenerbahçe televizyonunda konuşuyor.
geçiş sürecinde Tuncay Şanlı'nın da sanırım
evet o Fenerbahçe televizyonda konuşuyor. Ya Tuncay da
lisansı mı yetmiyordu Tuncay Hoca'nın da? Lisansı mı yetmiyordu acaba? Yanlış mı biliyorum bilmiyorum ama.
Ya bir de şimdi
sanırım bir kere Sakaryaspor'da çalıştı ama yanında Marco, yani Mehmet Aurelio'nun lisansı vardı. Onunla beraber yaptı diye hatırlıyorum. Onun da galiba pro lisansı yok.
Evet, evet. Ben de hatırlıyorum öyle.
Tuncay
Net emin değilim ama
Şanlı için, Volkan Demirel için, hatta Emre Belözoğlu için ya da aklınıza daha başka kim geliyorsa, evet bu isimler iyi bir futbolcu olabilir. Ama teknik direktörü konusunda yetersiz değil. Çok yetersiz şu anda.
Tabii Fenerbahçe burası.
Yani Fenerbahçe'de yedek kulübesinde nasıl az önce konuştuk seninle.
Yani
Dedik ki lider oyuncu işte Altay Fenerbahçe'nin gerçek kalecisi mi, birinci kalecisi mi, olur mu olmaz mı? Yani teknik direktörü de böyle, yani tamam Tuncay Şanlı iyi bir futbolcu olabilir, iyi bir insan olabilir. Kendisini tanımıyorum. Emre Belözoğlu, Volkan Demirel tamam ama ya kenarda durduğu zaman da bir oyuncunun da şöyle bir irkilmesi gerekiyor. Daha tırnak içinde Volkan Demirel daha dün sahadaydı. Emre Belözoğlu daha dün gerçekten sahada.
tabii.
Ya bugün Emre Belözoğlu bir teknik direktör olarak Luis Gustavo'ya nasıl söz geçirecek? Ya da dönüyorum Max Kruse'ye nasıl söz geçirecek? Ya Ozan Tufan'a söz geçirebilir, Hasan Ali Kaldırım'a söz geçirebilir ama yani nasıl söz geçirecek bu oyunculara?
Tabii.
Zayt'sa nasıl söz geçirecek Emre Belözoğlu? Volkan Demirel nasıl söz geçirecek?
Yani mesela Emre ve Volkan'ı da aslında ateşe atmış olursun yani. Çünkü bu oyuncuları, yani oyuncuları diyelim, Volkan artık oyuncu değil. Yani gelecekte Fenerbahçe'de görev almak isteyen isimler. Mesela Alex deniyor.
Daha da fazla yıpratırsın değil mi? Daha da fazla yıpratırsın.
Tabii mesela Alex deniyor. Alex'i bu ortamda almak, Alex'i kötülük yapmak. Alex, taraftar Alex'i yani
Bir de Alex de daha ne yaptı? Koray yani daha ne yaptı? Çok iyi bir futbolcu olabilir.
ya Alex'in lisansı yetmiyor ki. Evet yani Alex diyorlar ama ya insanlar zannediyor ki Alex tamam Fenerbahçe'de harika işler yaptı ama ya hocalık başka bir şey. Ya Pele yapamadı hocalığı.
Kesinlikle.
Maradona çok sıradan bir hoca oldu. Her iyi futbolcu hoca olamıyor ki zaten.
Hacı'nın Galatasaray dönemini biliyoruz.
Aynen evet. Bülent Korkmaz Galatasaray'a geldi. Bak bir daha gelemedi. Kötü bir sezon geçirdi. Hatırlayın bir Bordo'yu yenebildiler.
Evet.
Daha sonra ya bak hala başka takımlarda çalışıyor. Tekrardan Galatasaray göremedi. Yani ateşe atmak olur.
Teknik direktörle biraz futbolculuğu karıştırıyoruz gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle yapıyorlar. Yani Fenerbahçe'nin böyle geldiğinde oyuncuların korkacağı bir, yani tabiri caizse yani futbol anlamında korkacağı, irkeceği bir isim lazım Fenerbahçe'ye.
Sanırım Emre Belözoğlu'nun da bir Abdullah Avcı isteği var gibi duruyor Koray. Ne diyeceksin?
Ama bu
Ben bilmiyorum ama ben bir görüşme olduğunu düşünüyorum. Yani yalanlanmış olsa da ben bir Abdullah Avcı ile görüşme.
Bir yoklama olmuştur değil mi? Evet.
Kesinlikle oldu. Bence oldu. Yani Abdullah Avcı gelirse başarılı olabilir mi? Tabii bir Beşiktaş var önümüzde. Onda bir başarısız oldu. Ama başarılı da olabilir. Yani Abdullah Avcı kötü bir hoca diyemeyiz. Çünkü 3 sezon Başakşehir'i zirveye oynattı mı oynattı bu isim. Yani kolay değil sonuçta taraftarsız bir takımı kadro içinde
Vakit tanırsan belki. Vakit tanırsan.
ama Abdullah Avcı ile ilgili çok kısa yorumumu söyleyeyim.
olsa bile. Yani.
Ki senin normal konuşmalarımızda da bunu söylüyorum ben.
Alo. Evet.
O noktada baskı tarafında biraz Abdullah Hoca'nın bu baskıyı kaldırabildiğini düşünmüyorum. Ben bireysel anlamda kendi düşüncemden bazı.
Ben de.
Yani Başakşehir'e tekrar döner şampiyon yapabilir ama baskı kaldırıldığı noktada ben sıkıntı, evet.
Beşiktaş macerasından dersler çıkarmamış mıdır peki?
Bunu da gördük. Yani milli takım sürecinde de görmüştük.
Peki o maceradan dersler çıkarmamış mıdır Beşiktaş macerasından?
Ben de öyle
Koray ne dersin?
Ama yani katılıyorum ama yani Abdullah Avcı için de kolay olmayacaktır. Fenerbahçe'yi tabii ki isteyecektir ama ben de Merih'e katılıyorum. Yani Abdullah Hoca'nın Beşiktaş macerası biraz onun için çok soru işareti bıraktı kafamızda. Yoksa Başakşehir'deki yaptıkları hakikaten bence çok başarılıydı. Yani şampiyon 8 puandan yapamadı ama gene de başarılıydı. Yani iyi bir takım bıraktı. Okan Hoca da zaten onu çok başarılı bir şekilde sürdürüyor. Geriye de başka Türk kalmıyor. Yani Fatih Terim, Şenol Güneş gelemeyeceğine göre. Aykut Kocaman da bence gelmez. Yabancı kalıyor.
Evet, teşekkür ediyoruz Koray. Çok sağ ol. Ağzına sağlık değerlendirmeler
Koray ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
için.
Kolay gelsin. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Araya gidelim. Aradan sonra basın toplantılarıyla birlikte devam edeceğiz maç sonunda.
Merih Önal.